Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Asphalt sekiz oynayacağız. Full Asphalt sekiz oynuyoruz zaten. Neyse siktir edin. Aston Martin D B dokuz Coupe ile birlikteyiz ve bununla beraber çok oyunculu mod oynayacağız. Biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, e, bu arada videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve de açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip etmeyi unutmayın. Uy, gel bakalım. Evlat. Dur. Hmm. Şu mordan harcayalım zaten. Harcayalım lan, mordan harcayalım. Şundan da alalım. Şundan da alalım. Bak bildiğin öküz oldu ya bu. Öküzleşti ya. Öküz oldu, öküz. Öküz oldu. Aston Martin. Üf, mükemmel bir araç oldu la. La bunlar birinci olmazsak ben daha ne diyeyim. Çok aşırı iyi biriktirdim ya parayı var ya arkadaşlar. Birikmiyor ki para. Asphalt sekiz de para biriktirmek çok zor ya. Ya o üç yüz bini biriktirmek için bile mutlaka bir yerde bir şeyleri aşman gerekiyor. Kariyer modunda mesela şey alacağım. Şu mavi parayı nasıl aldım biliyor musunuz? Bu bir tane Tesla Model S'ti herhalde. Öyle miydi? Dur neyse gösteririm zaten birazdan arabayı. O arabayla yarış yaptım. Şey, ödülleri vardı. Bu ustalık biliyorsunuz zaten ustalık bölümü var. Oradan tüm yarışlarını bitirdim. Arabayı pro artı max yaptım yani. Kartları kartlarını bir şekilde aldıydım. Ondan dolayı şansımıza arabayı hem pro oldu hem max oldu yani. Şşş. Vurmayın lan araca bak. Daha yeni aldık ya. Daha yeni aldım aracı ya. Daha yeni aldım. Ulan bak gidiyor halen. Şöyle sen bir geç reis. Öyle her zaman önden gidemezsiniz evlat. Ulan gene de birinci olamıyoruz ya. Şu işe bak. Çok zormuş la birinci olmak herhalde. <laughs> Ne kullanırsan kullan gene de bana mısın demiyor arkadaş.
Bak hele abi, birinci olmak için herhalde aşırı şey, ne bileyim yani en son şeyi almak lazım, arabayı almak lazım, en yüksek arabayı. Bayılıyorum ya, ben nitro üst üste geliyor ya. Halen beşinciyim ya. Moral bozukluğu ya. Harbi moral bozukluğu. iki yüz doksan dört basan arabamız var anasını satayım. Ya onunla bile onunla bile arkada kalıyoruz ya, bak düşün yani. Demek ki onlar benden daha hızlı basıyor. Abi beşinciliği de kaçırdık. Lan arabamız da yani efsane ya. <laughs> Baksana abi şunu verdiği paraya bak. yüz seksen bir ne oğlum? Suratıma tükürsen daha iyi yani. <laughs> Bir de iki yarışta bir o kutuyu açtırması. Acayip. Abi baksana, sen yükselttikçe daha çok yüksek insanlar rakip oluyor. İlginç.
Peki hadi ne yapıyorsun?
Şu videoyu çekeyim. Bitti. Son bunu çekek. Mavi parayı kazanmak aşırı zor ya. Aşırı zor. Hadi oğlum. Baksana benim rakamımda bir kişi var. Benim bir kişi var. Diğerleri benden de yüksek. Aşırı yüksekleri var yani. Ya aşırı değil mi de? Yani yüksek. Öyle söyleyeyim. Ama Asphalt sekizden Asphalt sekizi bir gün hiç oynamayacağız arkadaşlar. Ama şu an oynamak zorundayız işte. Mecbur oynuyorum yani. Telefonum kaldırsa Call of Duty Mobile, Fortnite Mobile çekeriz. Ya telefonum kaldırsa değil de Fortnite Mobile'i zaten kaldırmıyor da. Ya daha doğrusu desteklemiyor da. Call of Duty Mobile'i de oynamak istemiyorum. Çünkü ne olur ne olmaz diye. Telefon biraz daha idare etsin istiyorum. Hani ne olur ne olmaz. Ben güvenmediğim için şey yapmıyorum. Çok güzel arabamız var. Of lan of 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 of. of. Az önceki arabanın altına girdik değil mi biz? Alttan bir, bir götün, bir götünü kaldırdık onun değil mi lan? <laughs> Bir onun götünü kaldırdık biz. Geç bakalım. Ulan araba iki yüz doksan sekiz gidiyor. Halen anasını satayım. Halen anasını satayım şeylerdeyiz ya.
En azından biraz Asphalt sekizde iyi ilerledim ya ben. Yani öyle söyleyeyim. Bayağı iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Hop. Hop hadi bakayım. Yani daha güzel oyunlar oynayacağız. P C oyunları, Days Gone falan. Allah, ben o sekizinciye kapıldım. <laughs> Marco ne onun adı? Marco gel buraya. Marco, Marco, Marco gel buraya. Ulan araba gidiyor ama gene de işte yapacak bir şey yok. Ama en azından aldığıma pişman değilim yani. Mükemmel bir araç. Verelim mi? dokuzuncu olduk. Anasını satayım. Şu şeyi göstereyim. Şu arabayı göstereyim sizlere. Full yaptığım arabayı. Hadi abi. Şu. Hem Max hem Pro. Şu gördüğünüz üzere ustalığa hepsini yaptım ki zorla o mavi parayı alabiliyorsun. O da aşırı zor. Baksanıza abi, bak mesela Audi bak. Bak şuralara kadar yarışabilirim. Şuraya kadar ama buraya kadar fasafiso. Buradan sonra yükseltme istiyor. Bunun yükseltmesi de zor arkadaş. Hı, paramızı da alalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.